Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfam ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin cephesi gerçekten çok olumlu bir şekilde yukarı yönlü yükseliyor ve tam haftalık time frame'de istediğimiz noktada duruyor. Haftayı bu şekilde kapatırsak arkadaşlar gerçekten bizim için çok iyi olacak. Yani olumlu bir sinyal olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi bir yılından beri haftalık time frame'de üstünde veya altında kapanma Moving Average indikatörünün altında veya üstünde kapanış gerçekleştirdiği takdirde o yöne doğru hareket ediyor Bitcoin arkadaşlar. Yani yüzde doksan olasılıkla sinyaller hiç değişmedi. Şimdi tabii ki Bitcoin'in cephesine geçmeden önce size bugün birkaç bir şey söylemek istiyorum. Geçen bahsetmiş olduğum, bir önceki videomda bahsetmiş olduğum R S I Kertan e, osilatörü arkadaşlar çok beğenildi ve bir tane takipçimiz bununla ilgili aslında uzun zamandır bir çalışması olduğunu söyledi. Uyumsuzlukların üzerine ekstra da bu R S I Kertan kanalını koyduğum takdirde hocam dedi. Yani süper bir mesaj alıyorum, sinyal alıyorum dedi. O yüzden onu da bugün sizlerle paylaşacağım. Şimdi tabii ki öncelikle M A V indikatör, pardon özür dilerim, M A V coin ile ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, hem Instagram'da hem Telegram'da da paylaştım bunu. Ee, bir düşüş senaryosu gerçekleşti. Adam Eve formasyonu kendini gösterdi. Burası bizim için neydi? Daha önce direnç bölgesiydi. Artık destek bölgesine döndü ve burayı kırdıktan sonra retestini yaptı ve yukarı yönlü trende kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini nasıl anlayabiliriz? Ön sezimiz veya e, bakacağımız bazı formüller nelerdir? Hemen hızlı bir şekilde ona bakarak daha sonra Bitcoin cephesine geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk önce burada daha önce hatta şöyle yapmak istiyorum. Kırmızı daha önceki direnç bölgesi, yeşildeki, içindeki yeşil ise şu an güncel olan destek bölgesi olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar bizim için önemli olan ilk önce bir trend yukarı yönlü hareketine devam edecekse yeni yeni yüksek tepeler yapması gerekiyor. Eğer yeni yeni yüksek tepeler yapabiliyorsa o zaman o trend yukarı yönlü hareketine devam edebileceğinin bir işaretidir. Şimdi şöyle kalemimi alayım arkadaşlar. Normalde burası bizim için bir tepe, tepe bölgesi ve yeni tepe bölgesi de burası arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Yeni yüksek tepe yaparak bir önceki tepenin üzerinde kapanış yaparak arkadaşlar dolayısıyla trendin yukarı yönlü hareketini devam ettireceğine dair bir işaret arkadaşlar.
Ee, şu an dört saatlik time frame'e bakıyorum. dört saatlik time frame'de gördüğünüz gibi yeni bir yüksek tepe yaparak aslında trendin evet yukarıda olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla yapmış olduğu alçak dip bölgesi bir önceki dibinde üzerinde olduğu için yükselen trendin net bir şekilde sinyalini veriyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi ben buna baktığım zaman sizinle de zaten bunu hem Instagram'da hem de Telegram'da paylaştım. Instagram'da burada arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Ee, Instagram'da paylaştım. Ee, hemen aynen bakın paylaştıklarım burada. Su ile ilgili de birkaç bir şey var. Onu da söyleyeyim. Aynen bakın paylaştım. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yukarı yönlü hareketin gelme olasılığı yüzde seksen diyebilirim. Yüksek bir olasılıkla yukarı yönlü hareketlerine, yani hedef bölgelerine devam edeceğini düşünüyorum. Ben bunda long'dayım. Onu da söyleyeyim. Bana soruyorsunuz çünkü çok fazla, hocam sen hangisindesin diye. Ben şu an M A V'da long'dayım arkadaşlar ve dolayısıyla buradan, yani şu bölgeden sıfır nokta sıfır elli altı bölgesinden long açıp arkadaşlar stopumu da aşağı yönlü sıfır nokta elli iki seviyesine çektim. Şu an yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şu an korkacak hiçbir senaryo yok. Hatta ben şu an tabii ki e, giriş bölgeme e, stopumu çekerek aslında e, burada dolayısıyla e, hem iş süren stopla birlikte sıfır bir şekilde zararsız pozisyonu kapatabileceğimi düşünüyorum. Yani olur da beni terste bırakırsa şu an sıfır şekilde zararsız pozisyondan çıkarım. Ama gördüğüm kadarıyla her şey şu an olumlu ve yukarı yönlü hedeflerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Tabii ki burası, burası bizim için bir direnç bölgesi. Buradan bir satış yiyebiliriz. Belki burada biraz mal boşaltırım, kâra geçerim veya kademeli olarak da takip ederim arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. F E T'i size göstermek istiyorum. Hatta geçenlerde e, yine erken çıktık ve erken çıktığımız için arkadaşlar maalesef e, hani size söylemiştim, erken çıktık ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Hatırlarsınız bir önceki videolarımda demiştim ki e, hani bu hareket, kamu hareketi kırılımla birlikte aslında burada bize çok ciddi bir fake hareket yapıyorlar demiştim, hatırlarsınız. Bunu bir saatlik veya kırk beş dakikalık time frame'leri aldığın zaman alt time frame'lerde arkadaşlar çok ciddi burada fake hareketi olduğunu görebilirsiniz. Ve ben buradan dedim size buradan dönebileceğini ve yukarı yönlü gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? kırk yediden yetmiş bire kadar devam etti. Aynen. Şimdi şöyle baktığım zaman en fazla çıkan coinlerin arasında F E T ve S U I var. Aslında S U I'de beklentimiz şu şekildeydi. Onu da öncelikle size söylemek istiyorum. S U I'de e, dün akşam çekmiş olduğumuz videoda e, aynı zamanda Instagram'da, Telegram'da bunu paylaştım. Aslında evet çok güzel bir şekilde yükseliyor. Gel gel yapıyorlar. Bakın bunun S U I'de çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü e, Kanalın dışına çok fazla çıktığı için bu kanalı bir test etmesi lazım. O yüzden ilerleyen günlerde ben Sui'de çok ciddi bir ters hareket bekliyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü kanalın üzerine çıktı. Yükselen trendde kanalın üzerine çıkarak arkadaşlar gel gel yapıyorlar ve çok sert bir şekilde kanala temasını gerçekleştirebilir veya rip testini gerçekleştirebilir. Arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Bu e, kripto dünyasında da olsun, hisse senetleri dünyasında olsun kırılan bir direnç test edilmek zorunda. Çünkü neden onu da size açıklamak istiyorum. Buralardan bir nokta yetmiş altılardan iki noktalardan arkadaşlar e, mal toplayan yatırımcı direnç bölgesi kırıldıktan sonra bir mal boşaltma, bir açıkçası bir kar realizasyonu geçme durumu söz konusu ol- olması gerekiyor ve oluyordu. Öyle de aslında. Burası kırıldıktan sonra ve farkındaysınız hacimli bir mumla burası kırılmış ve devam etmiş yukarı yönlü yükselmeye. Aslında yatırımcı burada e, malı boşaltmamış. Malı belli ki yüksekten birilerinin eline verecekler. Ve dolayısıyla biz onu kucağımıza almamak için ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Çünkü buranın ileriki tarihlerde arkadaşlar test edilmesi gerekiyor. Şu bölgenin veya şu bölgelere inmesi gerekiyor. Bakın buraya geldi. Yukarı yönlü hiçbir şekilde retest yok. Şu bölgeye bir kanalın üst bölgesine, yani yükselen trend kanalının üst bölgesine bir temas veya mavi bölge olan, yani daha önce direnç bölgesi olarak çalışan ama şu an için arkadaşlar destek bölgesi olarak çalışan bölgede, hatta orayı da bir yeşil yapayım. Bölge bir temas olması gerekiyor. O yüzden bence Sui'den şu an uzak durun arkadaşlar. Çok güçlü. Bence test yaptıktan sonra, düzeltmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar oralardan pozisyona girebiliriz. Hatta ben buradan bir sabit aralık formunu alayım. Şöyle baktığım zaman aslında evet bakın bu bölgenin çok ciddi satış ve alıcıların olduğunu görebiliyorum. Ve bu bölgelerde mesela bakın bu bölgelerde çok ciddi arkadaşlar satıcı ve alıcıların olduğunu görüyorum. Ve bu bölge tam da benim işaret ettiğim bölge iki nokta yetmiş bölgesi. Burası bizim için ileriki süreçlerde mal toplama bölgesi de olabilir. Evet, şimdi gelelim Bitcoin cephesine. Arkadaşlar Bitcoin'de daha önce çekmiş olduğum bir e, çizgi vardı. Haftalık time frame'e baktığımız zaman aslında evet çekmiş olduğum Kaufman Moving Average çizgisi vardı. Hemen Kaufman'ı açalım hızlı bir şekilde. Ee, bakın tam da şu an Kaufman Moving Average'in üzerindeyiz. Ve bunu bu şekilde kapatırsak aslında çok güzel bir şekilde yukarı yönlü hareketler sert bir şekilde gelebilir. Şunu da özellikle net bir şekilde söylemek istiyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte eğer haftayı bu şekilde kapatırsak bir sonraki mum daha sert olabilir. Yani yüz on bin dolarlara kadar arkadaşlar çıkabiliriz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle shortçulara söylüyorum. Çok fazla short pozisyonu önümüzdeki hafta düşünmeyin. Çünkü Bitcoin arkadaşlar bu şekilde eğer kapatırsa bir sonraki hafta ya e, kırmış olduğu Kaufman Moving Average'i çok hafif te- test ederek yukarı yönlü devam edebilir veya ikinci mum arkadaşlar daha güçlü gelebilir. O yüzden dikkat etmemizde gerek var. Ve dört saat pardon günlük time frame'de baktığım zaman çok net bir şekilde arkadaşlar Common Moving Average çizgisinin üzerinde olduğunu görüyorum. Burası bizim için idealdir. Şimdi e, hemen şurada size e, TrendFlex'i bir kapatmak istiyorum. Ben burada size R S I Carter kanalını açayım. Evet, şimdi normalde arkadaşlar baktığımız zaman şöyle e, geçen videomda da bahsetmiştim. Hatta R S I indikatörünü de açayım sizler için. Şimdi normalde bakın burası R S I'nin en alt seviyesi olduğunu bize grafikte gösteriyor. Yani ekstra R S I'yi açmanıza gerek yok. Ama şöyle güzel bir nokta var. Onu da size söylemek istiyorum. Ee, arkadaşımız bize o şekilde uyardı. Hocam dedi, ben bu şekilde dedi işlem yapıyorum ve bu şekilde dedi gerçekten bu şekilde arkadaşlar yani uyumsuzluklarla birlikte işlem yaparak aslında en azından R S I'nin e, nerelerden dönebileceğini görebiliyorum. Şimdi e, şöyle bakalım. Evet, uyumsuzluklar gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Şöyle bir dört saatlik time frame'lere baktığım zaman aslında bakın burada düşen dip bölgeleri var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aslında burası bizim için bir pozitif uyumsuzluk bölgesi. Bakın normalde yeni bir dip yaparak arkadaşlar, alçak dip yaparak trendin düştüğünü net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen şuradan da bir çizgi çekeyim daha net olsun. Evet. Normalde görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Burada normalde bir düşüş trendi var. Burada sıkıntı yok. Ama yeni dipler yapılarak, normalde yeni dipler yapılarak R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar yeni yüksek tepeler yapıyor. Ve dolayısıyla bu ne demek oluyor? Yukarı yönlü hareketlerin gelme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Biz burada ne yapacağız? Biz burada şunu yapacağız. Yani arkadaşımızın da dediğini söylersek aslında biz burada pozisyon kovalayacağız. Kırılım kovalayacağız arkadaşlar. Kırılım kovaladığımız takdirde o zaman işlemlere girebiliriz. Aynen bakın burası alçak dip olduğunu gösteriyor. Daha sonra tekrar alçak dip olduğunu gösteriyor. İsterseniz burada şey de yapabilirsiniz. Ee, buradaki çizgileri çektikten sonra burada, e, sert düşüşlerden, tepki yükselişlerinden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ama mesela baktığınız zaman net bir şekilde burada sinyallerini veriyor. Ve yukarı yönlü daha sonra hareketler geliyor gördüğünüz gibi. Daha sonra yukarı yönlü hareketler geliyor arkadaşlar. Yani şuradaki uyumsuzluk, hemen şöyle almak istiyorum. Bakın şuradaki uyumsuzluk, yani fiyat aşağı yönlü düşerken R S I gördüğünüz gibi çok daha az olsun yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Aslında bu şu demek oluyor. İleriki tarihlerde, ileriki saatlerde yukarı yönlü hareketlerin gelme potansiyeli var. Dikkatli ol, temkinli ol, pozisyonu yakala. Onun için pozisyon içerisinde ne yapabilirsiniz? Kırılım ko-, kovalayabilirsiniz. Mesela başka bir coin'e bakalım.
Mesela F E D'e bakalım arkadaşlar. Şimdi F E D'de mesela şöyle bir durum söz konusu. Sürekli yüksek tepeler yaparak aslında R S I en üst bantta arkadaşlar yetmişin üzerinde dolanıyor. Görüyorsunuz sürekli sinyal üretiyor bize. Sürekli sinyal, sinyal, sinyal. Aslında e, görmüş olduğunuz şunu da söylemek istiyorum. Bakın burada artık yeni tepeler yapıyor ama e, R S I'da gördüğünüz gibi artık alçak tepeler yapıyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla ileriki tarihlerde, ileriki günlerde buradan aşağı doğru bir e, geri çekilme olabilir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü artık çok fazla R S I'nin üst bantında gezdiğini görüyoruz. Evet, trend yukarı yönlü devam edebilir. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın ama bir çekilme olabilir. Hemen suya bakalım hızlı bir şekilde. Aynen suyla da aynı şekilde arkadaşlar. Hemen R S I indikatörü şu an çalışıyor mu? Ee, şu an için R S I bakın kırmızı işaretler vermemiş. Net bir şekilde kırmızı işaret vermemiş ve yukarı yönlü hareketlerin yani R S I'nin en üst bant seviyesinde dolaştığını bize gösteriyor. En alt bant seviyesi neresi? Burası olduğunu bize göstermiş. Yeşili yakmış gördüğünüz gibi, yani artık fiyatın en alt en alt banttan, yani şöyle göstermek istiyorum, yirmi dokuz bölgesinin üzerine çıktığını bize buradaki e, sinyalle gösteriyor arkadaşlar. Ve fiyatta gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Aslında buradaki kırmızı işaret de bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Bakın kırmızı işaret buradaki çizginin yani altmış dokuzun altına düştüğünü, yani aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini bize gösteriyor. Dikkat etmemiz de gerekiyor. Şimdi bakalım başka bir coin hızlı bir şekilde. Ee, evet, S T X burada. Mesela X'te aynen bunda da gördüğünüz gibi sürekli arkadaşlar yukarı yönlü yeni tepeler gerçekleştiriyor. Ama bu yeni tepeler arkadaşlar biliyorsunuz artık çok fazla tepe olduğu için zaten bakın şuradaki, şuradaki mum artık bir sonraki pardon bir önceki tepenin üzerine çıkamadığı için ve R S I'de de gördüğünüz gibi bir uyumsuzluk olduğu için, bir negatif uyumsuzluk olduğu için aşağı yönlü ileriki tarihlerde gelebilir arkadaşlar. Dikkat etmemizde kesinlikle fayda var. Mesela şu an en fazla düşen coin'e bakayım. Mesela aynen en fazla düşen coinlerden birinde. Net bir şekilde arkadaşlar negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakın yukarı yönlü tepeler yaparken burada ne oluyor? Ee, aşağı yönlü gidiyor. Yani fiyatın aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini net bir şekilde haberini veriyor bize. Dolayısıyla biz buradan bir trend çektiğimiz zaman aslında birinci temas, ikinci temas olarak yükselen trendimiz devam ediyor aslında. Burada değişen bir nokta yok ama dediğim gibi bir düzeltmenin geldiğini bize önceden e, mesajını veriyor arkadaşlar. Arkadaşımız bunu takip ediyormuş. Yani tepeleri, dipleri, pozitif ve negatif uyumsuzluklarını takip ederek veya gizli uyumsuzlukları takip ederek pozisyon yakalamaya gayret ediyormuş. E, R S I kernel e, osilatöründe arkadaşlar. Evet bakın bunlar net bir şekilde artık altmış dokuz bantın altına düştüğünün işareti. Şöyle bakalım.
Evet, P O P şu an yukarı yönlü hareketle devam ediyor. Ben ne paylaştım? Hemen size de onu göstermek istiyorum. Jasmine'i paylaştım arkadaşlar. Jasmine'de yükselen e, filama formasyonu kırılımla birlikte yukarı yönlü hareketler gelebilir. Takip etmemiz gerekiyor dedim. E, şöyle bakıyorum. Mav'ı paylaştım. A G L T'yi paylaştım. Sui'yi paylaştım arkadaşlar. Jasmine'i paylaştım. E, ondan sonra I O T A'yı paylaştım. Mana'yı paylaştım. E, I O T A'da şu an sanırım iyi bir hareket var I O T A'da. Hemen bakalım. Evet, mesela bakın I O T'yi ben paylaştığımda sıfır nokta on sekiz seviyesindeydi. Şu an sıfır nokta yirmi seviyesinde ve T P bir seviyesine neredeyse geldi. Ama şunu söyleyeyim ben size, dediğim gibi yükselen bir trend söz konusuyken aslında tepeler oluşuyor ya arkadaşlar. Bizim için önemli olan nokta yeni bir yüksek tepe yapılabilmesi. Yeni yüksek tepe yapılabiliyorsa aslında fiyatın yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğinin işaretidir. Gördüğünüz gibi öncesinden almış olduğumuz bir buy sinyali de yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aslında buranın da bir test yapması gerekiyor ama çok da derin bir test yapmamış. Ama en azından bir düzeltme yapmış. Bir patlatma operasyonu yapmışlar, çekmişler arkadaşlar. sıfır nokta yirmiden sıfır nokta on sekize kadar bir açıkçası stop patlatma operasyonu çekmişler. Şu an I O T'da T P bir seviyesine geldi. T P iki seviyesi de yukarıda arkadaşlar, beklemedeyiz. Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda kendinize e, iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz arkadaşlar. E, TrendFlex algı indikatöründe sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer hiçbir şekilde uyumsuzluk yoksa, yani gördüğünüz gibi aslında e, R S I'nin dip bölgesiyle e, grafikteki dip bölgeler eşit bir şekilde düzenli bir şekilde devam ediyorsa bilin ki artık e, pozisyonun düzenli bir şekilde e, kombinasyon içerisinde devam ettiğini gösteriyor arkadaşlar. Onu da unutmayın yani. İlla uyumsuzluk aramanıza gerek yok. Eğer düzenli bir şekilde kombin olarak devam ediyorsa grafikte indikatör, osilatör yani R S I, o zaman hiçbir şekilde sıkıntı olmadığını size söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bir e, fincan kulp formasyonunun paylaşımıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin gelebileceği size daha önceden söyledik ve yukarı yönlü hareketler geldi. Hedefimizi de belirtmiştik. Hedefimiz neydi? Fincanın derinliği kadardı. Kırılımdan sonra net bir şekilde evet hedef belirtildi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.